Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Aa, bu ne lan? Tu tu ti ta. Ta tu yo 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 siku. Böyle bir şey yazdım. Bilmiyorum ne yazdım. Bakalım. Buna bir tane yapıyoruz. Lan diyorsunuz. Lan be diyorsunuz. Doş, taş, taş. Oo, arkadaşlar. Hata gelmedi açın. Biz taş taş. Biz taş taş yazdık. Bir dakika abi. Çok kötü bir şey çıkacak şimdi. Adamlar beni banlamazsa vallahi billahi. Hayır. H O. Oğlum ne yazıyorsunuz? Taş taş yazmışım gitmiş. H O. Okuyor ya. Böyle şey mi olur? Neyse. Neyse lan. Abuzittin kıllığı bacık. Abuzittin. Herhangi bir kanıtınız var mıdır acaba yazmış. Kanıtım yok ama vallahi billah sövdü. Ona karşı sev. Efendim. Efendim. Evet, yazdık arkadaşlar. Kanıtım yok ama vallahi billahi sövdüm. Yerde bulunursanız ona karşı sevinirim efendim falan yazdım. Neyse. Bakalım ne yazıyor. Ne yazıyor lan? Ne yazıyor lan? Şimdi yazacak. Üzgünüm ama kanıtınız olmadan yapıyoruz. Kanıtsız işlem yapmıyoruz. Üzgünüm. Tamam.
Efendim. Of tamam efendim. 19 saniye boyunca beklemek zorundayım ya. Bir de şeyim ben ta dedesin nenesin nenesin avradın. Evet, neyse neyse arkadaşlar. Şimdi troll daha yeni başlıyor. Şimdi adamı çok kötü yapacağız. Tamam efendim. Yazdım da. Şimdi görsel chat'e girelim. Dur lan ben şey abi açık mı? Şu anda Bandita Necmi yok ya. Şey değilmiş. Açık değilmiş. Neyse. Neyse. Ben görsel neyse arkadaşlar bunu yazmayalım. Adamlar diyecek bu ne diyor ya amık ya. Lan bu ne diyor amına koyayım diyecek. Neyse. Şimdi ev aura ev aura ev aura yazdık. Bakalım ne diyecek. Arkadaşlar ev aura benim son sözüm olacak artık. Yani tüm videoların sonunda ev aura hoşça kalın diyeceğim. Yani öyle bir şey olacak. Dur ev aura. Dur lan son kez. Dur. Dur. Dur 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 dur. Sana yani. Şimdi ne söylesem trolleyim. Selam. Ben bir adım sabını hacıkladım. Oğlum inanırsalar var ya, çok kötü mallar. İnanırsalar. OSG falan. Ne yazacaklar acaba? Yok ya.
Şakanın sırası falan diyecekler büyük ihtimalle. Ben öyle düşünüyorum. Düşünmek ben. Yani o kadar akıl bedava ya. Bendeki akıl bedava. Oğlum lan neydi? Legacy 548. Merhabalar. Merhaba abi. Tak bakalım. İşte şimdi misin? Neyse. <laughs> Yazmayalım. HB. Hım yazmış şunu. Oyun. Ne oyunu oynarsın? Ne oyun oynarsın diye bir tane yazdım. OSG. Oğlum Dino sakın okuma. Şaka. O kadar Grow Garden. Sonra diyelim ki Steal Brainrot falan yok mu? Steal a Brainrot yok mu? Oynuyor. Sen sana bir sürprizim var. Gel oyuna. Sana iyi petler vereceğim. Bu kim lan? Memati Karabaş. Geçen sefer de beni banlatan çocuk. A S C Hemen. A S Falcon Abi. As Falcon abi. Bu ne lan? Legacy 545. Legacy biliyor musunuz ne arkadaşlar? Bakın Legacy. Şimdi size göstereyim Legacy'nin ne olduğunu. Legacy.
Is the thing that so that is a game.
Değil. Oğlum Legacy. Bu da değil. Bu da değil. Bu da değil. Ananı avradını Legacy şarkısı. Şarkısı. Neyse bakalım. Yine şebe. Aleykümselam, hoş geldin. Cevap bekliyorum. Yazdım. Legacy sen de bir cevap ver ya amına kodumun çocuğu. Girmek isteyen var mı? Ben. Steal a Brainrot. Hadi bakalım arkadaşlar. Bakalım bakalım ne olacak. Ne olacak ya? Arkadaşlar ya haberi de yok. Video çıkacağından. Grow a Garden oynuyor mu? Evet. Ama no. Um. Tımı. Sohbet. Ay tımı. Hangi çank? Sohbet odası 2. Sohbet odası 2 hangisi? Bir şey mi olur? Nerede lan sohbet odası 2? Acaba görsel chat'i mi diyor? Chat'i odası bilirim. Sohbet odası 3. Sohbet 2 hangisi? Durun ya. Görsel chat'i arkadaşlar ben gelim. Oğlum bu ne lan? Riona. Sen de bir sus amına koyayım ya. Neyse. 3 kişi var. 3 kişi var. Legacy typing oğlum hadi. Sohbet. 2 sohbet kanallarına gir. Tamamdır sohbet. Ulan sohbet kanalı nerede? Sohbet kanalı ne? Sohbet kanallarına girdim. Tamamdır. Seviye trade. Araç.
Destek. Sohbet kanalları he burada. Böyle 2 burada. Kafeterya mı? 8. Geliyorum amık. Oyuncu. Ve 1, 2, 3.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ekip böyle. Böyle bir ekip mi olur ya? Sövüyorum. Neyse. Bu kadar arkadaşlar bu videomuzda. Sağ olun. Selamet kalın. İyi bakın kendinize.